beş Eylül iki bin yirmi beş Cuma akşamından son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, sıcaklıklarımız yavaş yavaş düşmeye başladı arkadaşlar. Öyle lan, e, Poyraz'ın etkisiyle şu an denizlerimiz oldukça sıcak olmaya devam ediyor. Evet, hemen yağış durumuna bakalım arkadaşlar. E, şu saat itibariyle şu an için Marmara'nın güneyinde, İç Ege'de gök gürültülü yağış görülüyor arkadaşlar. Anlık olarak bakıldığında. Evet, yine bu gece arkadaşlar, gece yarısı İç Ege'de, Marmara'nın güneyinde, doğusunda yağış ihtimali devam ediyor. İç Anadolu'nun, İç Anadolu'nun doğusunda da, pardon batısında da, Batı Karadeniz, Marmara'nın doğusunda, güneyinde yine bu gece sabaha karşı gök gürültülü yağış ihtimali var. Özellikle Marmara'nın doğusuna dikkat çekelim arkadaşlar. Adapazarı'nın e, Düz, Düzce Bolu taraflarında, Bilecik Bursa taraflarında e, gök gürültülü kuvvetli yağış ihtimali var. İzmit, İzmit'in de doğu taraflarında görülebilir. Evet, yarın öğlene doğru arkadaşlar Marmara'nın güneydoğusu, Batı Karadeniz, doğusu, Marmara'nın güneydoğusu ve doğusu Batı Karadeniz'de çok kuvvetli yağış bekleniyor. Özellikle arkadaşlar. Evet, Zonguldak, Ereğli tarafları, e, Sakarya tarafları, Bolu Düzce tarafıyla arkadaşlar şu an için görüyorsunuz Bilecik taraflarında da, e, İzmit taraflarında da gök gürültülü kuvvetli yağış ihtimali bulunuyor arkadaşlar. Yarın e, çok kuvvetli gök gürültülü yağışa dikkat edelim. Buralar için şimşekli gök gürültülü yağış, orajlı yağış e, beklendiğini söyleyelim. Evet, öğle saatlerinde arkadaşlar yağış daha da kuvvetlenmesi bekleniyor. Gerçekten uzun süreli çok kuvvetli bir yağış beklentisi var. Evet, Bursa, Bilecik tarafları, İznik tara- İzmit tarafları arkadaşlar, İstanbul'un Anadolu yakası, Yalova tarafları, Sakarya, oradan Batı Karadeniz neredeyse komple gök gürültülü kuvvetli yağış bekleniyor. Ankara, Eskişehir tarafında da yine İç Anadolu'nun, İç Ege'nin kuzeyinde de arkadaşlar yarın gök gürültülü kuvvetli yağışa dikkat çekelim. Ardından öğleden sonra yine iç kesimlere yayılma ihtimali var yağışın. Evet, yarın geceden itibaren arkadaşlar yağış daha çok Doğu Karadeniz'de beklenirken yarın gece sabaha karşı, yani cumartesi e, pazara bağlayan gece arkadaşlar Ankara ve çevresi için tekrar kuvvetli yağış ihtimali var. Yine Batı Karadeniz'de yağış görülebilir fakat yine Doğu Karadeniz çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Orta Karadeniz'de de belki yarın, evet şöyle yarın arkadaşlar e, Orta Karadeniz'de yarın öğleden sonra belki yağış görülebilir.
Evet, Orta Karadeniz için çok kuvvetli yağış beklenmiyor fakat e, daha çok arkadaşlar Doğu Karadeniz için şiddetli yağış pazar günü beklendiğini söyleyelim. Fakat yine Orta Karadeniz için de e, pazartesiden itibaren bir yağış ihtimali şiddetli bir şekilde görülebilir. Görüyorsunuz arkadaşlar, deniz üzerinde yaklaşan bir alçak basınç sistemi ve buna bağlı olarak arkadaşlar kuvvetli yağış kütleleri Orta Karadeniz'de görülebilir. Evet arkadaşlar, pazartesi akşam saatlerinde dikkat çekelim. çekelim. Sinop, Samsun, Ordu taraflarında kuvvetli yağışlar görülebilir arkadaşlar. Evet, ardından arkadaşlar önümüzdeki hafta havalarımızın yavaş yavaş tekrar açma ihtimali var. Parçalı bulutlar görülebilir. Yine Karadeniz'de yağış görünüyor. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar dileyelim. Hoşça kalın.